Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben kalktım. Kalktıktan sonra biraz evi topladım, süpürdüm. Sonra <clears throat> mutfak tekrar dağıldı tabii. Mutfağımı tekrar topladım. Kahvaltıyı çok geç yaptım. O da başım ağrıyor diye biraz atıştırdım. Bulaşık makinesini boşaltmak en nefret ettiğim iş. Bulaşık makinesini de boşalttım. Sonra geldim biraz oturdum. Yemek pişireceğim ama bugün buzluğa attığım o doldurduğum biberleri pişireyim diyorum. Yanına da çorba yapayım. Makarna yapmayı da düşündüm ama geri sadece çorba yapayım dedim. Zaten bize yeter. Rüzgar beyefendi geldi ama bana yüz vermiyor. Bana tripli. En ufak bir şeye sinirleniyor, ağlıyor, küsüyor bana. O yüzden pek de üstüne gitmiyorum. Salonun daha şeklini değiştiremedim. Vakit bulamadım. Ev falan süpürdüm. Sema'nın bacısı uğradı. Ona da bir kahve ısmarladım. Yeni kahve makinemle merak etmiş. Öyle onunla oturduk, biraz kahve içtik. O gitti. Evimin kalan yerlerini süpürdüm falan derken şimdi de dedim ki yemeğimi ocağa koyayım. Yemeğimi ocağa koyduktan sonra şu koltukların yerini bir değiştireyim. İlk kalktığımda hava iyiydi ama şimdi geç saat 4 oldu da hava kapalı. Nefret ediyorum ya. Gerçekten böyle aydınlık olacak, ferah olacak. Ben de işte yemeği ocağa koyduktan sonra şu koltukları bir dediğim gibi deneyim. 2 üçlüyü karşılıklı koyayım. Teklileri de üçlünün yerine koyayım. Anlatamadım. Neyse gösteririm yaparken zaten. Rüzgar da babaannesi tekrar düğün salonuna gideceği için bıraktılar. Beni seviyor musun annem?
Sevmiyorum.
Sevmiyor beni. Tekrar düğün salonuna gittiler. Düğün salonu işi sıkıntılı. Şimdi de menüyle alakalı galiba. Konuşmaya gittiler. Çok pahalı. Her şey gerçekten çok pahalı. Bir düğün salonu en ucuz 20 milyar, 30 milyar. Değişiyor bir de yanında verdiklerine göre, kişi sayısına göre. Tuttular, tutacaklar az kaldı. Şimdiden de tutmak lazım ki ileride bulunmuyor. Yaza Ağustos gibi falan düğün olacak. Yani Ağustos'un tam gününü bilmesem de 22'si falan o civarlarda düğünümüz olacak inşallah. Şimdi de onun koşuşturmacaları. Rüzgarı da o yüzden bıraktılar. Ah, öyle yoruldum konuşurken. Başka da anlatacağım bir şey var mı? Dün video çekmedim. Neden video çekmedim? Eşim evdeydi. Eşim evdeyken de cumartesi günü çektim. Pazar günü de çekmeyin bari dedim. Zaten Rüzgar da yoktu. Eşim de dinlensin. Çünkü ben video çekerken o da yoruluyor diyebilirim. Ondan sonra ben akşamüstü kalktım. Balkonda benim bir kiler niyetine kullandığım bir dolabım var. Orada da şeyler vardı. Ben BİM'den aldığım büyük bir kiloluk zeytin kavanozlarını atmıyorum. Kayınvalidemden falan da aldım. Hep onların içine nohudumu, fasulyemi işte Kuru gıdalarımı onun içinde saklıyordum. Onlara da şey dedim, büyük kapak bulabilirsem büyük kapak alırım. Geçenlerde büyük kapak buldum ama almadım. Tanesi 1,5 liraydı. Çok pahalı geldi. Niye o kadar pahalıysa. Evde de kaç tane kapağımın olduğunu bilmiyordum. Almadım öyle. Ama dün şey yaptım. O zeytin kavanozlarını falan hep dışında etiketleri vardı. Sıcak suda domestoslu falan ısladım. O kağıtları biraz kavladı, biraz kazıdım, telledim derken tüm kavanozları temizledim. Artık dışarı çıktığımda bir günde az az kapak alırım. Bir 10 tane alırım. Bir 10 tane daha alırım falan. Kaç tane kavanoz var hala saymadım. Kiler dolabıyla uğraştım bayağı diyeyim. O da zaten saatlerim aldı. Saat 10.30'tu, hala onunla uğraşıyordum. Tek tek yıka, kurumasını bekle. Kurduktan sonra tekrar kurula, içlerini doldur, yerleştir. O dolabın içini sildim. O dolabın içine bile sığamıyorum. Kışlık konservelerim var. Kışlık konserve olarak sadece melemenim var. Onun dışında pek bir şey yapmıyorum zaten. Bir de mesela evde 2 kilo nohut var veya 3 kilo nohut var. 3 tane kavanoz alıyor mecbur. Diğer poşet hani hepsine kavanoza koydum diyeyim. Poşetlerle saklamadım. Anlatamadım değil mi yine? Siz beni anladınız diye düşünüyorum. Mesela 3 kilo bir nohut aldım ama üçünü de 1 kiloluk şeye yaptığım için 3 tane kavanoz etti. O dolap dolu şu an. İleride bir dolap daha almayı düşünüyorum. Hatta şeyde görmüştüm. Bauhaus muydu? Orada gördüm. Böyle plastik balkon dolapları var. Hem de yağmurdan falan etkilenmiyor. İleride onun yükseklerinden alayım diyorum. Her şey içine sığsın. O duvarımda da tam ona uygun bir alan var. Ora böyle boylu boyuna kiler dolabı gibi olsun. Normal kilerime koymuyorum onları. Çünkü kilerimde çamaşır makinem var. Çamaşır makinem olduğu için de malum deterjanlarım falan da orada. Orayı o amaçla pek kullanmıyorum. Neyse şimdi çok konuştum. Kalkayım. Evimin işlerini göreyim. Yemeğimi ocağa koyduktan sonra yapacağım tabii. Bir tek salonum kaldı. Salonumu süpüreyim. Koltukları yapayım. Bir de oturma odamın tülünü yıkayacağım. Orası böyle biraz daha tam istediğim gibi kokmuyor. Oranın tülünü atayım. Eşim geldiğinde de asar. Orası da mis gibi koksun. Hadi görüşürüz.
You got to let it go. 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 Ready, let go, go. Ready, let go. You ready, let go, go. Ready, to let go. Ready, let go, go. Ready to let go. Ready, you got to let it go.
Evet, şimdi ışık niye böyle anlamıyorum. Buraya birkaç ışık daha takayım ki daha net olsun. Şimdi ben salonu hallettim. Böyle iki tane karşılıklı çok çok daha iyi oldu. Ama ne yaptım? Şimdi en baştan göstereyim. Daha şu mobilyaların da tozunu alacağım tekrardan. Çok çabuk toz oluyor maalesef. Buranın halısını değiştirdim. Şuraya geçeyim de şuradan göstereyim size. Buranın halısını değiştirdim. Buraya tuttum. Oturma odasının halısını getirdim. İçinde morlar var biliyorum. Burada da böyle değişik değişik <laughs> renkler var. Kayınvalidem bunun içinde hani bunu maviye uydurduğu için maviyle böyle vizon tonlarında bir halı kullanmıştı buraya. Şimdilik ben bunu denemek istedim. Çünkü neden? Vitrinimin içinde kahvaltı takımlarım falan filan derken hep morlu. Eskiden ilk evlendiğim zamanlarda moru gerçekten çok fazla seviyordum. Evimde elimden gelse her yerde kullanırdım. Şimdi de bu halıyı denedim ama eşime kalsa bu iğrenç, diğeri çok güzel, bana kalırsa da o çok karışık, bu daha güzel gibi geldi. O yüzden dedim ki sizlerin fikirlerine de güveniyorum. Önce bu şekilde bu halıyla göstereyim. Bu halıyı toplayayım. Bir de salonun kendi halısını sereyim, göstereyim. Siz de bana fikir verirsiniz. Ona göre karar veririm. Sinem böyle. Sinem sık sık evi değiştirir. Bu salonu ben defalarca çok şeklini değiştirdim. Hatta kayınvalidem her geldiğinde bu salon farklı bir şekildeydi. Ama ben keyif alıyorum. Böyle mutlu oluyorum. Hem de yerini değiştirirken temizlemiş oluyorum bu sayede. Şimdi hemen gideyim diğer halıyı sereyim. Bir de diğer halıyla o halini size göstereyim. Bu halıyı da böyle yakından göstereyim. Bunda da aslında şu tonlar koltuğa yakın gibi duruyor ama morlar var içinde, pembe gibi. Burada da şu ton olduğu için biraz benzettim. Olmadı şuna başka bir kılıf diktirebilirim ilerleyen zamanda. Ama böyle de uyumlu gibi geldi. Bu arada şuradaki çiçekleri falan kaldırdım. Çünkü salonda rüzgar çok oynar diye düşündüm. Bir tek orkide kaldı. Ama benim bu sehpam çok kötü. Hiç kullanılmadığı halde çiçeklerden de kaynaklı değil. Böyle çok kötü bir hal aldı. Şunu da tam üstüne koydum ki kapatsın. Şimdilik dekorasyon ürünüm, hiçbir şeyim yok. Hadi gideyim de oyalanmadan diğer halıyı sereyim. Tekrar sizlere göstereyim. Şimdi bu halıyı hemen diğer halının üstüne attım. Toplama işlemi yapmadım. Bu halı da bu şekilde. Şuradan tekrar göstereyim size. Bana fikir verirseniz çok çok mutlu olurum. Sizce bu halı mı? Bence bu çok karışık duruyor ya. Sizce?
Bir de şunu. Bence bu klasik halı, bunlar avantgard. İkisi birbirine uyar mı? O konuda bir fikrim yok ama ben burayı daha çok sporlaştırmaya çalışıyorum. Şöyle tekrar bir böyle düşünün, bir de böyle düşünün. Oh, nefes nefese kaldım halıyı değiştirirken. Fikirlerinizi bekliyorum. Daha da konuyu uzatmayayım. Yorum yaparsanız çok çok mutlu olurum. Yemeklerim hazır. Çorbamızı koyduk. Biber dolmasını eşim bir tane istedi. Ben iki tane koydum. Rüzgar'a da yediririm. Bugün menümüzde böyle. Salata yapmadım. Evde kıvırcık falan yoktu. Eşim de istemedi. Bir de yoğurt çıkarırım. Bugünkü yemeğimiz de bu şekilde. Şimdi yemeğimizi yiyelim. Yemekten sonra tekrardan görüşürüz. Evet, geldim şimdi. Yemekler yendi. Mutfak toplandı. Biraz da uzandım. Yine baş ağrım tuttu. Çayımız da hazır, demlendi. Dedim ki bir mısır patlatayım. Rüzgar akıllıca yesin. Çünkü adam akıllı yemek yemediği için en azından mısırdan bayağı yiyor. Karnı da biraz da olsa doyar. Yemiyor. Arada böyle günlerimiz tutuyor. Bazen de rahatça yiyor beni yormadan. Tabii yine her yemeği yemiyor da. Şöyle az bir şey yağ dökeyim. Ben mısırı tuzlu severim. O yüzden yaptığımda ya tuzlu olur ya da tam olur. Bazen de tuzsuz olur. Bir türlü kıvamını tutturamadım. Yine bakalım deneyeceğiz. Bir tatlı kaşığı kesin atarım ama. Ya da bir tatlı kaşığı çok muydu ki? <laughs> Vallahi hiçbir fikrim yok. Mısır patlattığımda da gerçekten çok fazla patlatıyorum. Eskiden de anlatmışımdır. Bekarken gerçekten annem bize mısır yetiştiremiyordu. Ben gerçekten çok çok yiyordum. Okuldan geliyordum. Hiç yemek falan yemiyordum. Böyle mısır patlatıyordum. 5 kiloluk böyle tencerede. Onu da bileğine boşaltıyordum. Televizyon izleyip mısır yiyordum. Evlendikten sonra bu gitti maalesef. Şimdi de sırf Rüzgar için patlatıyorum. Şöyle bir tahta kaşık alayım. Bu arada şey yaptım. Daha önce de ay ben gözükmüyorum ki, boyuma yetişmiyor. Bu kadar uzuyor boyu. Böyle durduğumda aslında boyum da o kadar uzun değil. Yine uzunum ama 1.68 boyundayım.
Şey yaptım, salonun tüllerini baya baya önce, eski, çok eski videolarımda değiştirmiştim. Salonumun tülü normalde çok çok büyüktü. Yıkaması da zor olduğu için, bir de kendi rengi gri olduğu için yatak odamın da tülü böyle L şeklinde yaptırmıştı kayınvalidem yaptırdığı zaman. Yatak odamın tülünü daha önce böldürmüştüm. Bir kısmını mutfakta, bir kısmını da salonda. Hatta salonun kapı kısmı çok küçücük duruyordu. Şimdi salonda oturacağımız için o kapı kısmına uygun güneşliğim de yok. Evdeki güneşliği de ona göre böldüreyim, hani heşleyeyim demedim. O yüzden salonun eski tüllerinin biri yıkandı, asıldı. Şimdi diğeri de bitmek üzere. Onu da eşim birazdan asar. Salondaki o küçük parça tülü de, küçük dediğim büyük camdaki tülü de oturma odasına geçirdim. O da oraya tam oldu. Allah'a şükür. En azından hepsi bir yere uyuyor. Salonumun kendi tülünü geçireceğiz. Ama neyse, içeride birazdan göstereyim. O tül çok büyük. O tülü sonra ya kestireceğim ya da ortadan ikiye böldüreceğim. Makineme sığmıyor. Makinem 7 kiloluk. Böyle zorla tepiyorum. Tül içinde böyle rahatça yıkanmıyor. Daha önce annem yıkadı o tülü, halam yıkadı. O tülün ne rengi açıldı ne bir şey açıldı. Tül resmen gri. Bir araya topladığımızda daha da gri. Neyse, unutmayın. Şimdi yüzüme yüzüme patlayacak. Ve sizler de mi öylesiniz bilmiyorum ama yani ne kadar salona da taşınsam, oturma odasında da oturuyormuş gibi olsam şu mutfaktan ayrılamıyorum. Eşim yine hani biraz oturmak istiyor içeride. O daha çok yatak odasına gidip yatmak istiyor. Orada telefonuyla uğraşmak istiyor. Ben de bir türlü gerçekten mutfaktan çıkamıyorum. Bazen iş yerinden çıkamıyorum. Bazen de mutfakta oturmayı seviyorum. Şu sandalyenin üstüne, dizimin üstüne otururum. Orada saatlerce otururum. Yani hiç oturma odasına gideyim falan ihtiyaç aramam. Zaten şimdi elimizde de telefonlar var. Film de izleyeceksek telefondan açıyoruz. O yüzden hiç ihtiyacım yok. Yani ne kadar salona da taşınsam benim yerim mutfak. Öyle. Başım ağrıyor yine. Az önce bir ağrı kesici içtim. Uykum geldi. Ama dedim uyuma Sinem, kalk, işler seni bekliyor. Ben bir yandan evi toplayan, bir yandan döküntü oluyor. Bir yandan toplayan, bir yandan döküntü oluyor. Artık gerçekten yoruldum. Ama kendimde de var suç, çünkü kendimde duramıyorum. Aslında umursamasam öyle de olur.
Şey hissediyorum sanki şimdi toplayınca bir daha dağılmayacakmış gibi hissediyorum ama hiç de öyle olmuyor. Tam tersi. Ben topladıkça tekrar dağılıyor. Ben topladıkça tekrar dağılıyor. Rüzgar da bir büyüseydi. Rüzgar videolarda gördüğünüzden çok çok daha hiperaktif. Bugün yatak odasındaki makyaj aynası oluyor galiba ya da konsolu. Onun üstüne çıkıyor da. Yani şaşırttı artık. Salonda yemek masasının üstüne çıkıyor. Yakında televizyonun olduğu konsolun üstüne falan çıkarken de görürüm yani. Görsem de şaşırmam. Şurada sandalyede oturuyor mutfağın sandalyesinde. Ellerini masaya veriyor. Masadan güç alıyor. Ayaklarını sandalyenin tepesine çıkarıyor. Düşecek, bir yerlerini kıracak. Hadi eşyaya meşyaya bir şey olsun umurumda değil. Ama kendine zarar verecek. Bir yandan da ben çaylarımızı dolduruyorum. İnşallah tripod engel olmaz. Olmadı. Şöyle bir tepsi çıkarayım. Aslında şu kapaktaki su damlaması ama ister istemez damlıyor. Evde artık gerçekten çok çok sıkıldım. Eskiden yine kapıya çıkardım, oraya giderdim, buraya giderdim. Şimdi haftada bir, belki iki kere. O da sırf sıkıldığım için markete gitmekten başka hiçbir aktivitem yok. Bazen haftada bir belki anca markete gidiyorum. Bilmiyorum, gerçekten çok sıkıldım. Gezmeyi de severim, evimi de severim ama bu kadar da evde durmak beni yordu. Bu hafta kesin eşim işten geldikten sonra dışarı çıkacağım ya. Rüzgarı olmadı kayınvalideme bırakırım. Bir züccaciye gezmek istiyorum, züccaciyeye gitmek istiyorum. Bir şey almasam da bakmak istiyorum.
Ben bir de öyle hiç internetten bir şeyler sipariş etmediğim için hiç internet alışverişine de alışkın değilim. O yüzden şöyle mahallede bir gideyim, gezeyim. Şu dediğim işte kavanozlara kapak alayım. O sayede gezeyim. Ama artık kim bilir yarın mı olur, bir gün mü olur. Hafta sonu zaten yasak. Eşim işten geldikten sonra da 8'e kadar çok acele oluyor. Artık eşim geldiğinde yemeği falan ısıtır, sofrayı kurarım. O gelir, direkt yer. Giderim diye düşünüyorum. Öyle. Yakında da bir gün hamsi pişireyim diye düşünüyorum. Ben balığı hiç sevmem. Yine büyük balığın etini yerim. Dışını, tüm şeylerini soyarım. Hamsinin hiç zevk almam. Eskiden hiç ağzıma sürmezdim. Şimdi yeni yeni ağzıma sürüyorum ama hafta içi bir gün eşim için sırf hamsi yapacağım. Bakalım. Onun yanında salata yapıyorum. Sadece salata yiyorum genelde ama hamsinin de faydası çok. En azından rüzgar yerse onun için de iyi olur. O yüzden ya yarın ya bir gün, bu hafta kesin bir hamsi yapacağım. Bekarken babamın evinde haftada bir gün, bazen iki gün, iki gün muhakkak balık olurdu. Özellikle hamsi. Ben büyük balık sevdiğim için bazen bana büyük balık alırlardı. Almadıkları zaman da o sofranın başında babam mesela belli bir hamsiyi ayırırdı. Yiyeceğiniz kardeşime de bana da. Yemezdim. Korkumdan bazen <laughs> yemeye çalışırdım ama yemeden yine o sofradan kalkardım. Şimdi bakalım. Genelde ama palamut yemeyi seviyorum. Daha önce bir çupra yemiştim. O da çok güzeldi ama sırf eşim hamsi seviyor diye hamsi alıp hamsi pişireceğim. Unuttum konuşacağım diye kapağını ama damlamamış Allah'tan su. Oh, biraz soğusun da ben bunu bir kaba aktarayım. Olmadı cam kaba aktarayım. Plastiğe değil de. Öyle şimdi ben kapatıyorum. Keyifle çayımızı, kahvemizi, çayımızı içeceğiz. Kahve sonra. Keyifle çayımı içeyim. Bu sefer oturma odasına ağzım alışmadı. Salona gidelim, oturalım. Biraz dinleneyim. Daha sonra tekrar bir yerlerde görüşürüz artık.
Şimdi geldim kahve yapmaya. Tabii ki bu <laughs> sunumu ben hazırlamış olamam. <laughs> Yine eşimin işi. Dedim ki hadi sen hazırla ne olur dedim. O da kalktı baktı baktı. Hiçbir şey bulamadım dedi. Dedim yani hiçbir şey almazsak hep aynı şeyler olur dedim. Gideyim de yeni bir şeyler alayım birkaç tane dedim. Neyse. Ondan sonra bir baktım bunu çıkardı. Bunları çıkardı. Dedim sunum yapma bu sefer de gel alalım içerken sohbet ederiz dedim. Yok. Ondan sonra bu bardakları çıkarmış. Ben bu bardakları ilk evlendiğim zamanlar almıştım. Bunları anneme bile götürmeyi düşünüyorum. Çünkü annemin hiç kahve yanı su bardağı yok. O kullansın dedim. Alakasız renkleri de seçmiş. Sonra tutmuş. Ayda yılda bir gül alır. Aldığı gülün de koparmış. Birkaç tane yaprağını getirmiş buraya. Dedim bana gül borçlusun. Ama aslında ben
Koparılmış cansız çiçekleri sevmiyorum. Canlı çiçeği daha çok seviyorum. O yüzden pek de öyle şeyleri önemsemem. Esprisine takıldım. Şimdi kahvemi yapayım. Bu arada bugün hiç iyi değilim. Başım ağrıyor, halsizim. Uyumak istiyorum. Ama videoyu da çekip düzenleyip sizlerle paylaşmam lazım. İnşallah bu videoyu düzenleyip sizlerle paylaşırım da uyumadan. Aslında benim hatam. Çok geç videoyu başlatıyorum. Ondan sonra çok da geç kapatıyorum. Aslında memnunum bu halimden de gece yetiştirmesi zor oluyor. Ama yapacak bir şey yok. Neyse. Şikayet etmiyorum. Aslında sizlere sadece bahsediyorum. Şimdi şuradan şeker de atayım. Tatlı kaşığı olmadığı için bunun ölçüsü şöyle şöyle atsam 4 tane atarım o zaman. Çay kaşığı ölçüsünde bu çünkü. Şekerli içiyoruz biz bir de. Tamamdır. Aa, mekanizma ıslak. Bu mekanizmanın ıslak olmaması lazım. Yoksa çıtır çıtır sesler gelebilir. Şunu da şunun üstünde hemen kuruladım. Sesim bile az çıkıyormuş gibi geliyor. İnşallah öyle değildir. Kahve yapılana kadar da sularımızı tek elimle doldurabilirsem. Size tülün son halini göstermedim. Tül asıldı. Kiler dolabındaki kavanozları yıkadığımı bahsettim. Onu da göstermedim. Artık yarın hepsini size gösteririm. Biraz da merak edin. <laughs> Suyumuzu da doldurduk. Bunun içilen sudan hiçbir şey anlamıyorum ya. Bir yudum. Kahvem hazır olmak üzere. O da olsun. Kahvemizi dolduralım. Sonra da vedalaşalım artık. Bugün de böyle olsun. Kendim gün içinde hani pek fazla bir şey yaşamadığım için sizlere de öyle değişik şeyler çekemiyorum maalesef. Gerçi beni seven, izlemek isteyen her türlü izliyor. Bunu biliyorum. Yine de kendime dert ediyorum. Tamamdır. Şimdi şu güzel görüntüyü bence siz de böyle severek izliyorsunuz diye düşünüyorum. Ve tamamdır.
Benim bugünüm de bu şekilde geçti. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.